Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün Kundalini Reiki enerjisinden ve yaşam koçluğu hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağım size.
Çok güzel. Konuğumuz Kundalini Reiki Master Eğitmen ve Yaşam Koçu Yeliz Ülgen. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de. Öncelikle bu nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Kapıdan girdiğim andan itibaren ki her birinizin enerjisi çok güzel. Çok memnun oldum.
Karşılıklı.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Biz de çok memnun olduk.
Ee, ismim Yeliz Ülgen. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Burdur Gölhisar doğumluyum. Süleyman Demirel Üniversitesi Pazarlama Bölümünün ardından işletme lisansımı tamamladım. Ee, özel sektör ve kamu sektörü olmak üzere farklı alanlarda bayağı bir çalışmalarım oldu.
Ne güzel.
Daha sonrasında evlendim. Evliyim, üç kızım var.
Maşallah.
Daha sonrasında bir dört sene civarında bir sigorta acenteliği deneyimim oldu. Fakat yapmak istediğim işin olmadığını anladığım an ben iş yerimi devrettim. Akabinde bir altı sene civarında bir tekamülümü ve farkındalığımı anlamam için yaşamış olduğum bir takım olaylar silsilesinde kendimi kişisel gelişim alanlarında buldum. Zaten ezelinden beri var olan bir ilgimdi. Bununla birlikte belgelendirerekten işi profesyonelliğe dökmeye karar verdim ve bugün buraya yaklaştım.
Şahane. Çok tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İşiniz hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek ister misiniz?
Tabii ki de. Kundalini Reiki, Reiki zaten evrensel bir enerjidir. Kundalini de bizim vücudumuzda bulunan muhteşem bir enerjidir. Kök çakramızda bulunur. İnisiye ve uyumlama sayesinde biz bu Kundalini'yi harekete geçiririz. Çakralarımızdaki, çakralar bizim bedenimizdeki enerji kapılarımızdır. Onların dengelenmesi ve blokajlarının kırılmasıyla Kundalini enerjisini açığa çıkartırız. Bunun sayesinde birçok güzel enerjiyle birçok şeyler yapabilme imkanına sahip oluruz. Sadece niyet ederekten kendimizi ve etrafımızdaki herkesi şifalandırabiliriz. Muhteşem bir enerjidir ve uygulaması en pratik, belki de en basit enerjilerden bir tanesidir.
Ne güzel. Güzel şeylere niyet edelim, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hayatımız güzelliklerle dolu olsun.
Kesinlikle.
Çok önemli.
Bu mucizevi enerji hep güzel yönde kullanılır. Zaten Kundalini asla kötü kötüye çalışmaz. İsteseniz de çalıştıramazsınız.
Çok güzel, harika.
Evet.
Pozitif e, enerji gücü çok önemli, değil mi?
Kesinlikle. Yani hani her şey bir enerji zaten. Hani burada var olan her şey ve insan zaten enerjiden ibaret. Düşünce gücümüzle, düşünce enerjimizle ya da elimizdeki var olan o Kundalini enerjisi yapabileceklerimizi hani gerçekten anlamaya başlasa insanlar muhteşem şeyler, çok faydasını görecekler, emin olabilirsiniz.
Çok faydasını görecekler. Kesinlikle. Peki sizin bu işi seçmeniz nasıl oldu? Bir kırılma noktası yaşadınız mı hayatınızda?
Tabii ki de Ben ezelinden beri bu konularla çok ilgiliydim. Çok seviyordum. Kendime, etrafıma bununla ilgili şifa çalışmaları vesaireler, kişisel gelişimle ilgili çok şeyler yapıyordum zaten. Yaklaşık on seneye aşkındır vardı bu benim hayatımda hep. Biraz önce de belirttiğim gibi benim bir yaklaşık bir altı sene civarında bir bu tekamül ve farkındalıkla ilgili üst üste yaşamış olduğum olaylar silsilesi sonucunda artık dedim hani çıkış noktası olaraktan ben bunları buldum. İyi ki de bulmuşum, iyi ki de hayatıma girmiş, iyi ki de var olmuş.
Ne güzel.
Onlarla uygulamaya başladıkça dedim ki en sonunda ben dedim bunu neden profesyonelliğe dökmüyorum? Neden bunu daha ciddi anlamda yapmıyorum?
Bu şekilde yola çıktınız.
Ondan sonra başladım, evet.
Çok güzel.
<laughs>
Peki danışanlarınızdan gelen <clears throat> talepler en çok hangi yöndedir?
Ya şimdi günümüz yüzyılında öyle bir zamana geldik ki artık hani bu hayat şartlarıyla birlikte e, bu kişisel gelişim, enerji anlamında çok fazla talep var. Yani hani ben bu sektöre bu kadar girmiş olmasaydım belki de farkına varmayacaktım. Herkes de artık popüler olmaya başladı. Kundalini Reiki, işte Theta Healing vesaire dahil olmak üzere birçok alanda çok ciddi talepler var ve alıyoruz da yani. Hani Kundalini Reiki'de de alıyorum, diğer sektör, diğer alanlarda da alıyorum. Çok fazla talep var yani. Bu da beni memnun ediyor.
Şahane. İşinizin zor yanları nelerdir?
İşimizin zor yanları şöyle söyleyeyim, yani zor da demeyelim de buna. Yaşam koçluğunda ilk <laughs> zamanlarda özellikle hani yargısız dinleyebilmek, yargısız bir şekilde karşındakini dinleyebilmek bazen kolay olmayabiliyor.
Evet.
Kişisel duygularımız karışabiliyor.
Tabii.
İnsanız nihayetinde.
Kesinlikle.
Karşımızdakinin yaşadığı o zorlukları gördüğümüz vakit her zaman böyle bir uzman havasında dinlemek zor olabiliyor zaman zaman.
Evet. Evet, biraz objektif yaklaşım, değil mi?
Aynen, hani onda zorlanabiliyoruz. Biz de kişiyle aynı duygulara <laughs> girebiliyoruz.
Evet.
Ama daha sonrasında artık zaman içerisinde bunlar şekillenip yoluna buluyor. Kundalini de anlatırken bazen zor veya Kundalini'de işte karmik bağ şifalandırması var mesela. İnsanlar bu karmik bağı hani ilişkiler şifalanıyor normalde, insanlar değil de e, bunu hani büyü gibi <laughs> anlayabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Kendimize çekelim gibi anlayabiliyor.
Evet.
Böyle bir yanlış anlaşılmalar olabiliyor.
Evet.
Onlardan çok büyük bir zorluk şükürler olsun yaşamıyoruz bu meslekte biz.
Algılar e, biraz değişmeli, değil mi?
Algılar.
Biraz daha bilinçli olmalı insanlar.
Evet. Aynen. Aynen. O bilinçlendirmek de bize düşüyor artık. Seve seve de yapıyorum ben bunu.
Evet. Çok güzel. İşinizin keyifli yanları nelerdir?
Ya bu işin keyifli yanlarını hani bıraksanız ben sürekli anlatırım. Gerçekten çok keyifli. Yani insanlarda farkındalık yaratmak, hayatlarına dokunmak, onlarda e, hayatlarıyla ilgili güzel gelişimlerini seyretmek, onların enerjisini yükseltmek, şifalandırmak, hani buna vesile olmak ve onların yüzünde gülümsemeye sebep olmak inanılmaz haz verici, inanılmaz keyif verici. E, Bu da zaten beni mutlu etmeye yetiyor.
Şahane. Kesinlikle hayatlara dokunuyorsunuz, değil mi? Onları mutlu ediyorsunuz.
Aynen, aynen.
Ee, sorunlarını gidermelerine yardımcı oluyorsunuz. Şahane bir duygu.
Şahane, gerçekten muhteşem.
Ne güzel. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Ya benim en güçlü yönüm Ben hisleri çok kuvvetli bir insanımdır. Yani ezelinden beri hislerimle hareket ettiğim hiçbir şeyde şükürler olsun yanılmadım.
Ne güzel.
Bir de belki biraz klişe bir söz olacak ama hani anka kuşu misali her türlü zorlukta bir şekilde ben çıkış yolu bulup ayağa kalkmayı başarabilmiş bir insanım.
Şahane. Çok güzel.
Bu da beni çok mutlu ediyor yani.
Çok güzel. Hayat zaten inişli çıkışlı değil mi?
<laughs> Kesinlikle hayat sürpriz.
O inişlerden bir şey öğreneceğiz ve kalkmayı bileceğiz.
Evet. Aynen, sürprizlerle dolu çünkü hayat.
Kesinlikle.
İlla yaşıyoruz bir şeyler.
Muhakkak. Peki işinizde karşılaştığınız en büyük problem neydi ve onunla nasıl başa çıkabildiniz?
Ben bu işimle ilgili karşılaştığım problem, yani şöyle söyleyeyim, benim karar verme aşamamdı. Yani ben uzunca süre bu şifacı yönümü, bu ilgilendiğim alanı hep bastırdım.
Hı hı.
Ve bu bastırmamdan dolayı şimdi çok pişmanım. Hani karar verme aşamam benim çok uzun sürdü. Kararı verdikten sonra da çok hızlı bir giriş yaptım yalnız. Ee, tek zorlandım, hani bu şey olan kısım karar verme aşamamdı diye düşünüyorum ben.
Evet, çok güzel. Sizce başarı nedir?
Başarı, yani ister özel hayatımızda, ister iş hayatımızda her insan başarılı olmak ister. Ve kendine göre de planları vardır insanların başarılı olabilmek adına. Ve aslında gerçek şudur ki, yani çoğu zaman başarısız olmadan da başarılı olmanın imkanı yoktur. Hani bir etraflıca düşündüğümüzde, şöyle bir baktığımızda çok tanınan girişimci insanlar, iş insanların geçmişlerine baktığımızda hep bir başarısızlık hikayeleri var.
Evet. Var.
Hatalarından ve başarılarından, oralardaki gördüğümüz şeylerden ders alaraktan bu işte kendini gösterebilmek çok çok önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bunun adına tecrübe deriz biz.
Muhakkak.
Şikayetlenmeden, hedefimize doğru yürüyerekten ilerlemektir bence başarı.
Kesinlikle.
Ve insanların yüzünde gülümsemeye sebep olabilmektir başarı.
Çok güzel. Sizin en büyük başarınız neydi?
<laughs> Bu gerçekten belki çok klasik gelecek ama şöyle anlatayım. Doğdum, büyüdüm. Anne babama iyi bir evlat oldum.
Ne güzel.
Okul hayatımda genel anlamda başarılıydım. Farklı kurslara katıldım. Hep başarıyla bitirdim. İş yeri sahibi oldum, patron oldum, çalıştım, evlendim, eş oldum, anne oldum. Eşimle güzel yatırımlar yaptık, başarılı işler imza attık. Kişisel gelişim alanında istediğim şekilde gelişmeye de devam ettim. Hepsini yaptım. Ama benim bugüne kadarki en büyük başarım üç kız evlat sahibi olmak, anne olmak.
Ne güzel, çok tebrikler. Peki sizi en çok ne motive eder?
Beni en çok işimi etik ve ahlaklı bir şekilde yapabilmek ve sevdiklerimin yanında olması çok motive ediyor.
Şahane. Peki işinizle ilgili olarak hedeflediğiniz konum nedir?
<clears throat> Onu da şöyle bir cevap vereyim ben. Ben bu işe e, rakamsal anlamda bir şeylerde tatmin olmak amaçlı girmedim. E, işe ihtiyacım olduğu için, çalışmam gerektiği için de girmedim. Ben bu işi gerçekten başarının tatmin tarafında olduğum için, şuramla gerçekten istediğim, heveslendiğim için bu işe başladım. E, bu işi etik ve ahlaklı bir şekilde yaptığım sürece de devamının da geleceğini düşünüyorum. Şükürler olsun şu ana kadar da gayet güzel ilerliyor.
Şahane.
Çok memnunum yani.
Ne güzel. Manevi tatmin de çok önemli değil mi?
Kesinlikle yani.
Huzur veriyor insana, mutlu ediyor.
Aynen yani insanların mutluluğunu görmek, enerjisini görmek, onlardan bir teşekkür almak, bir şeyler yapabildiğini görmek ayrı bir keyif gerçekten.
Evet. Kesinlikle. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki de. Şöyle söyleyeyim. Bu hayat bize bahşedilmiş en büyük, en güzel lütuftur. Hayatı ve kendimizin değerini, kıymetini bilelim. Yaşamış olduğumuz bu yüzyılda gerçekten zorlu şartlar altında uğraşıyoruz, yaşıyoruz. Bu kolay bir şey değil. Ama artık şifa enerjisine doğru yönelimlerin de çok fazla arttığı zaman da farkına varalım, kişisel gelişim, şifa enerjisi vesaire bununla ilgili alanlarda gerçekten ilgilenirlerse emin olsunlar ki çok keyif alacaklardır, çok mutlu olacaklardır. Ben şiddetle tavsiye ediyorum. Herkese de mucize ötesi günler diliyorum.
Şahane. Bugünkü konuğumuz Kundalini Reiki Master Eğitmen ve Yaşam Koçu Yeliz Ülgen'di. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim her şey için. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.